Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım iyisiniz. Sizin için bir fincan kahve içtik ve yorumlama başlayacağız. Demişler nedir haliniz çıksın falınız geneldir. Topludur, kim izlersen onundur. Daim her zaman daimin enerjisi olsun. Yorum yapmayı, takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayınız arkadaşlar. Size de o yanı alın, uymayanı evrene gönderin. Ben dün kusura bakmayın yanlış. Her iki fincanı da demişim 18 demişim ve Kasım'ın 18'i, halbuki yanlış. Yani yanlış birisini yanlış günü söylemişim. Hepinizden özür diliyorum. Bu gün Kasım'ın 20'sidir. 2024 arkadaşlar. Ama dününki böyle aynısını öyle demiştim. Nedense bilmiyorum. Demek ki kafam hala o eskiden kalmıştı. Arkadaşlar sizce şimdi falcı anneyim ve falcı anne karışık fallar siz görebilirsiniz, görüyorsunuz. Bak buradan yüz yüze görüşüyorsun. İki yolunuz da var. Ve bu yolda size mutluluk verecek görünüyor. Allah'ın izniyle. Bakalım şimdi görüyorsun, yorum yapıyoruz ve bakalım neler çıkacak. Gördüğün kadar sanki bir kişinin gözü sizin üstünüzde, her yerden bakıyor, her yerden izliyor sizi ve her yerden de sizi düşünen biridir. Bu neyse artık diyorsun ki ben nasıl bunu yapayım, nasıl bunu edeyim ve yeniden ay doğuyor, güzel rüya göreceksin ve bir gelin yalnızdır. Sanki bir deniz kenarından üzgün, sıkıntılı görüyorsun. O ile sevdiğin kişi küçük bir tartışma yaşamışsın. Sanki bu gelin biraz gecikmiş ama gene gelecek. Gene için rahat olsun canım. Ve buradan gene kavuşacaksın. Gene birbirine sıkı sıkı sarılıyorsun. Affedersiniz sanki bir köpek bu kızın eteğini tutuyor böyle. Dürtüyor, istemiyor birlikte olmayı. Yani böyle bir çekiştiriyor. Bir de buradan çok güzel sanki pembe bulutların arasına çıkacaksın. Bir gördüğün kadar bir böcek var, sürekli ayağınıza dolanan bir böcek var. Ve buradan güvercinleri uçuruyorsun. Allah'ın izniyle bir kişiler varsa barış hayatından olacağın görünüyor. Bu barışta sanki sizi mutlu edecek ve beklendiğim barıştır. Yani zamanı gelmiştir. Bir pembe bulutlar arasına onun için çıkmışsınız.
Ve bir birleşme var, bir kavuşma var. Bir kişiden özür diliyorsun. Sanki bir buket çiçek vereceksin ama bayan bayandan özür diliyor. Ve bir bayanda kraliçe kendine özgüveni var. Sanki oturmuş ayak ayak üstüne atmış ve sanki bekliyor şansını. Şansın zaten var. Maşallah şansın dört dörtlüktür. Güzel şanslar, güzel fırsatlar hayatınıza geçecek değil ve A, E harfi olan çok güzel 2025 onlara uğur getirecek ve çok güzel şanslar açılacak. Çok mutlu olacaklar Allah'ın izniyle. Elinden bir şey var. Sanki seninle biri aynı şeyi taşıyorsun. Yani bir ağırdır ama ikiniz aynı. Sen bir tarafta, o bir tarafta. Bir de çok güzel bir pembe kelebeğiniz var. Bu pembe kelebek sanki sizi hafifletecek. Mutlu haberler size gelecek arkadaşlar. Bir de canım birisine o kadar sarılmışsın, o kadar bağlamışsın. Kimse onun yerini tutamıyor. Haber var, güneş doğmuş, mutluluk var ve bir bayan sizi çok düşünüyor. Yüzü yuvarlak, saçı ikiye ayrılmış, siyah saçlı gözler, böyle çekik sanki Çinli gibidir. Ve buradan da biri dans ediyor yalnız böyle tek başına. Buradan iki kişi böyle bir mutluluk, bir sevinç yaşayacak, kutlama yapıyor görüyorsunuz. Bir kutlama var. Bir hane içinden biraz sanki kendi kendine bir keyifleneceksin arkadaşlar. Bir de canım benim güneşin doğacak, merak etme. Hepinizin sanki gözü bu güneş ne zaman doğacak? Ne zaman mutlu olacağız? Ne zaman birlikte olacağız? 4-5 kişi bekliyor. Allah'ın izniyle aile içinden mutluluk doğacak. Sevinç yaşarsın. Hem güneş hem ay ikisi de size iyi gelebilir. Bir buradan oturmuşsun, bir mum yakmışsın, önünden durmuşsun. Sanki dua etmektesin. Ve buradan bir erkek bir kadın gene sanki birlikte yavaş yavaş bir basamaklara çıkıyor. Ve başından sanki ateş çıkıyor. Biraz sinirli, biraz hasabi görünüyorsun. Ama buradan da iki şey elindedir. Bu iki hediye olabilir. Başka bir şey çünkü pek belli değil. Size vermek isteyen biridir. Ve size verecek haber havadadır. Haberi sen alacaksın. Bu haberde sanki yeni çiçekleriniz gül açacak, güller açacak.
Üçüncü kişi bir bayan aranızda var. Bu üçüncü kişi sevdiğin kişi sanki gitsen onu mutlu etsen ya da o mutlu olacak. Ne ikisi de birbirine mutluluk vermemiş. Geri size dönecek, geri dönüşü görünüyor. Ve buradan da hayal ettiğin gerçekleşiyor. Sanki bir yatak odası alıyorsun ve sevdiğin kişi yolda bekliyorsun. Gözün yoldadır. Birbirine sarılmışsın. Bir hareketlilik var. Güzel bir aşk yaşayacaksın. Bu aşk ikinize de çok mutluluk getirir Allah'ın izniyle. Biri de size selam veriyor. Bir beyefendidir. Yeni tanışıyorsun. Belki medyada, belki bir yerden. İkiniz affedersiniz sanki soyulmuşsunuz ve böyle bir konuşma aranızdan geçiyor. Bir gül gibi açılıyorsun. Bir de biri bir müzik çalıyor. Sanki piyano çalıyor. Görünüyor. Bir gözün sanki ay doğdu, doğmadı. Biraz üzgünsün. Sevdiğin kişi ne havayı teneffüs ediyor. Siz de o havayı teneffüs etmek istiyorsun. Çünkü gözün sürekli onun yolunda. Onu çok düşünüyorsun, çok seviyorsun. Sürekli dualar size geliyor, dualar kabul oluyor ve düşündüğün gibi bir yüzük teklifi size gelebilir. Ve buradan çok güzel günlerin olacak, çok rahatlayacaksın. Sevdiğin kişiyle birbirinize sarılmışsınız, seni kucağına alacak. Ve buradan da çok güzel nasipler sizin önünüze geliyor. Ve böyle hepiniz toplanmışsınız. Sanki bir ateş var ama hepiniz bu ateşin etrafından toplanmışsınız. Demek ki soğuk bir dönemde sanki sevilecek haberler hayatınızdan olacağın görünüyor. Çok mutluluk yaşayacaksın böyle bu havada. Bu mutluluk size iyi gelecek. Birisine yardımcı olacaksın. Ve sanki gizli kimse görmesin bir evinize gelecek de apar topar sanki eve alıyorsun. Buradan resmen sanki bir yeniden ay doğmuş gibi hissediyorsun. Bu ay doğmuş gibi. Arkadaşlar nedense bilmiyorum bir nazar var üstünüzde, izleyen kişiler tüm nazarınızı aldım. Yani birbirinize hasret kalmışsınız. Birbirinizi o kadar özlemişsiniz. O kadar birlikte koyun koyuna yatacaksın. Ve uzun boylu göğüsler geniş bir erkeğin boynuna sarılıyorsun. Ufak tefek bir bayan.
Buradan gene dans ediyorsun. Gene buradan çoluk çocuk sahibi olacağın görünüyor. Mutluluk var Allah izin verirse. Sürekli biri gözünüzün önündedir. Sürekli onu düşünüyorsun, düşünmektesin. Umarım düşündüğünden daha fazla mutlu olursun. Ve burada ne kadar desen de sonunda bir barışma hayatınıza geçecek. Ve böyle yüzün gözün sanki böyle şişmiş gibi o kadar ağlamışsınız. Bir gelin bir damat fotoğraf çekiyor. Kavuşmaları olmuş. Bir mutluluk yaşıyor. Bir de fotoğraf çekecek. Bu fotoğrafı da sanki yatak odasına asacak. Bir kutlama var. Bir işe gireceksin. Memurluk bir iştir. Çünkü önünde kitap var. Bak görüyorsun. Buradan masada durmuşsun. Bir kelebek arkanızdan haber geliyor size. Bu haberde rahatlarsın. Biri arkandan sizi koruyor. Kim ne dersen desen sen ondan vazgeçemiyorsun. Aileniz istemiyor. Ama bu kızımız istiyor, kızımız seviyor, kızımız düşünüyor. Bu kızımız sürekli onu düşünmektedir. Ve o ile L, V harfi, E harfi olan bir bayanlardır. Çok seviyor kim olursan olsun. Sanki ondan başka kimseyi düşünmüyor. Aile hoşuna gidersen gitmezsen umrunda değil. Sadece onu düşünmektedir. Ve buradan elinden bir şey vardı. Bir erkek de sanki böyle o da değişik bir elbise giymiş. Ama sen beyaz giymişsin sanki balık modeli. Ve ikiniz dans ediyorsun. Bu da gelin damattır. Böyle çiftler hep bu gece göründü maşallah. Bu çiftler sürekli çiftler. Buradan kanadını açmış bir melek var önünüzde. Haber alıyorsun. Bu haber sizi mutlu edecek. Karmaşık bir durumdasın. Bir karmaşıktan çıkmak istiyorsun. Ve bir destek siz alacaksın. Bu destek çok size iyi gelecek. Beklendiğin zaman, beklendiğin haber hayatınıza geçecek gibi görünüyor Allah'ın izniyle. Ve sağlam bir yerdesin. Haber bekliyorsun, bir para bekliyorsun. Bu para iki yerden parça parça size gelecek. Hayatınız daha geniş, daha mutlu olacağın görünüyor.
Ve beklendin acaba diyorsun ne zaman? Ne zaman ne? Buradan güneş doğduğu zaman sanki yeni çiçekler açılıyor. Bir burnu uzun, ağzı böyle çukur gibi. Bir sanki hayret içindedir. Bir şey duymuş da kimse anlatamıyor. Ve artık içinden daha fazla durduramıyor. Birisine açıklamak istiyor, söylemek istiyor gibi görünüyor. Bir de arkadaşlar 3 haber peş peşe güzel haberler alacaksınız. Ve buradan gene bir çocuk haberi var. Bugünlerde doğum yapacak yani Allah'ın izniyle. Ve atınız şahlanmış, yola devam etmek istiyor. Çok güzel günleriniz oluyor. Ve ne dilekleriniz varsa gerçekleşecek. Var rahatlayacak. Zeytin dalı uzatıyorsun bir kişiyle. Barışlık, mutluluk olacak gibi görünüyor. Ve artık harekete geçiyorsun. Bir de bir haber devletten ilgili de alıyorsun. Acaba mahkemede, acaba ayrı bir şeyden ama sevinç haberlerdir alıyorsun. Bir de arkadaşlar sanki dolu dolu yüzün gülecek. Atın önüne geliyor. Atın saçları yüzünü kapatmış. Ama at dileğin gerçekleşmesidir. Ve buradan da beklendiğin daha fazla mutluluk istiyorsun. O da önüne gelecek. Ve bir de bir bayan oturmuş sanki bir kediye bir yemek veriyor. Elinden bir şey var. Kedine yemek veriyor. Ama arkasından da bir köpek var. Köpekle kedi birbirine anlaşmıyorlar. Yani iki kişi sanki bu iki kişi birbirine böyle anlaşmıyorlar gibi. Bir de kuşa kuşa bir kuyruğa girmişsin. Biri size gülüyor. Sanki böyle bir hareketler yapıyor ama size biri gülüyor, bir bayandır. Bir de sanki biri yalan konuşmuş. Pinokyo gibi burnu uzun olsun normaldir. Ve bir nehir sanki böyle yolunu bulmuş gidiyor. Bir akrabınız var canım. Bu akrab sanki böyle yakın biridir. Yakınlarınızdan bu size zarar vermek istiyor ama bir türlü fırsatlar bulamıyor zarar versin. Canım benim dört minareli bir yerden sanki bir kubbeli bir yerden dua etmişsin. Ve umarım duaların kabul olur. Ve kutsal bir mekandır. Ve bu dilekler de gerçekleşiyor.
Çok ağlamışsın, çok böyle gözlerin sel dolmuş ve 4-5 kişiye derdini anlatmışsın ve onlar da sanki senin için üzülmüş. Ve buradan da bir çaresizlik var. Bir de sanki hata yapmış bir kişi var. Bu kişi hata yapmış kimse, yani herkes biliyor hata yaptığını. Bir şeytan uğraşmış bunlarla, sanki bir ikisini birbirinden ayıran bir şeytan olmuş. Bu şeytanlar bırakmıyor mutlu olsun. Sürekli mutsuzluk onların önüne getiriyor ve sürekli bir dert peşinde koşuyor, olmuyor. Bırakmıyor kavuşmayı ama kavuşacaklar. Kimseyi takmayacaklar. Güzel günler onları bekliyor ve onları görüyor. Bir tabağımıza da bakalım arkadaşlar. Bakalım tabağımıza. Şimdi tabağımıza bakıyoruz. Diyeceksin çok konuştuk. Kavala çok konuştuk. Ne yapayım sizin için? Ne kadar güzel konuşsan o kadar iyi. Ama umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar kusura bakmayın, biri demesin. İnan ki yanlış dün aynı tarihi attım. Aklımdan gitti. Zannettim daha o günü. <coughs> Özür diliyorum sizden. Görüyorsun yavaş yavaş zirveye çıkıyorsun. Gözyaşın çok akmış. Eline bir kağıt bir dosyadır. Devlet kapısından dönüp dolaşıyorsun. Ve haber var. Aydınlıklara çıkacaksın. Zorluk geçiriyorsun. Sanki bir tefecinin eline düşmüşsün ya da bir duruma düşmüşsün. Bir sıkıntı olmuş. Biri seni sıkıştırıyor. Sıkıntıyı boşaltamıyorsun. İçinden birikmiş. Ama boşaltman gerekiyor. Rahatlaman gerekiyor. Ne kadar kötü düşünsen şansım yoktur. Allah bana vermedi. Niye buna verdi? Bu şansı açıldı. Benimki yok. Böyle demeyin. Böyle dersen öyle olur. Bir hasta vardı. Bir kişi başından, biri de ayağının altından oturuyor. Biri de ayakta gidip geliyor. Şifadır, korkmanıza gerek yok. İki telefon haberinizde var. Görüşmeniz olacak Allah'ın izniyle. Bir de peş peşe sanki misafirler size geliyor ve göze gelmişsin, nazara gelmişsin. Bayağı göz nazar sizi sanki bir yerden takılı kalmışsınız. Ve bir de gördüğün kadar bak biri sanki sana bir şey uzatıyor.
Ve bu barışmak içindir. Ama uzatıyor, sen sessiz kalıyorsun. Sanki istemiyorsun onun barışmasını. Diyorsun ki çok üstümden duruyor, çok canımı sıkıyor, çok da beni üzüyor. Artık istemiyorsun doğrusu, daha fazla diyelim. Arkadaşlar bu kadar. Yorum yapmayı, takip etmeyi unutmayınız. Hepinizi çok seviyorum.